Şimdi ilk soruya bakalım. üç elemanıdır A demiş. Bu doğru mu?
Evet.
Doğru.
Nerede doğru?
Hayır değil. Küme işareti olması lazım.
Bakın küme içerisindeki üç elemanı. Bu elemanı değil.
Değildir.
iki dört elemanı mı? Bakın burada iki dört var.
Doğru.
Doğru. S A dörttür demiş. bir, iki, üç, dört tane elemanı var.
Doğru.
Doğrudur.
Edirne.
Var mı sıkıntı? Geçiyorum. Şimdi buraya geldik. N bir pozitif tam sayı olmak üzere birden iki n eksi bire kadar olan ardışık n tane tek sayının toplamı tamam şeklinde örüntü olarak tanımlanmıştır. A yirmi kümesinin tüm elemanlarının toplamı kaçtır?
Acaba direkt karesini mi alsak?
N yerine ne yazacağız?
yirmi.
yirmi. E karesi bitti işimiz.
dört.
Zaten her şeyi tanımlamış bize.
Bir sahnedayım görmedim.
Devam ediyorum. Şimdi burada ne demiş? A ile B eşit kümeler olduğuna göre. Eşit küme demek eleman sayıları da aynı.
Salak ya vallahi salaksın.
Elemanları da aynı demek. Bakın denk derse sadece eleman sayıları aynı. Eşit derse hem eleman sayıları hem de elemanları aynı. Şimdi bakıyoruz buraya. O zaman bunlardan bir tanesinin üç olması lazım.
Nasıl karar vereceğiz mesela ona?
Hı?
Ha tamam. Alabileceği değerler toplamı demiş zaten.
Evet. O zaman bu üç olabilir değil mi?
Evet.
iki x eksi yedi üç olsa x beş mi olur?
Beş.
O zaman buradaki elemanım yedi olur. Y'nin de ne olması lazım?
Yedi.
yedi. İkinci olarak y üç olabilir direkt. Doğru mu?
Evet.
E tamam. Y'nin ya yedi ya üç olması lazım. Alabileceği değerler toplamı kaç oldu?
On.
On.
on oldu. Anlaşıldı mı?
Evet.
Devam ediyorum. Şimdi burada ne vermiş? Elemanıdır yazıldığında doğru olanların sayısı. Şimdi bir elemanı mı? Buraya ne yazması lazım?
Bir.
Alt kümesi.
Alt kümesi yazması lazım. Buraya
Ha öyle.
buraya alt küme de yazsa, eleman da yazsa doğru.
Eleman da yaz.
Çünkü bakın iki tek başına eleman, bir tane küme işareti koyduğumda alt küme olur. Parantez içinde iki eleman, eleman yazdığımda da doğru olur. Buraya baktık.
Aynen.
Ya eleman ya da alt küme.
Aynı şey bir ve iki ayrı ayrı elemanlar olduğu için alt küme de doğru, eleman da doğru.
Boş küme sembolü, bu da bunun elemanı, doğru mudur? Aynı zamanda alt kümesi de. Bu arada şunu söyleyeyim, boş küme her kümenin alt kümesidir.
Alt kümesi.
Ama bunu koyduğu zaman işler değişir. Boş küme ya böyle sembolize edilir ya böyle. İkisi birden varsa bu şu sembolü içeren bir elemanlı bir küme demektir. Bu boş küme demek değil. Anlaşıldı mı?
Tamam.
Yani bu şunu eleman olarak içeren bir tane küme demektir.
O zaman alt kümesi olarak mı düşüneceğiz?
Evet, o zaman bu sadece alt kümesi olabilir.
Hmm.
Çünkü bu eleman olarak var, bir tane küme yazdı, okeyiz. Buna geldik bir iki bir iki. bir iki eleman olarak var mı burada?
Var.
O zaman bu sadece alt küme. Buna geldik bir iki üç. Bu da sadece eleman yazarsa doğru, çünkü üç tek başına eleman olarak yok burada.
O zaman
O zaman devamını siz yapın.
eleman değilmiş. Tamam. Hadi geçelim.
Ha, elemanı değildir'i nerelerde yazsa doğru olur? Alt, sadece alt küme. Buralarda eleman değildir yazsa doğru olur.
İkisinde mi?
Hı hı. Buna, buna elemanı değildir dese doğru olur. Buna da elemanı değildir dese doğru olur. Buna da elemanı değildir dese doğru olur.
Sonuncuya dese de doğru olur bence.
Hayır, bunu
Evet.
elemanı dedik ya.
Alt kümesi değil diye düşündüm de ben doğru.
Hı hı. O zaman elemanı değildir yazdığındaki doğru sayısı üç mü oluyor?
Hı.
Elemanıdır yazdığındaki doğru sayısı bir, iki, üç, dört mü oluyor? Alt küme yazdığında doğru sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı mı oluyor?
Evet.
Kaç geliyor bu da?
Ee, beş çarpı C on sekiz yirmi.
Adana. Hayır.
Tamam mıyız?
yirmi dokuz. Evet.
Yazdın mı? Dinledin mi? Anlat lan.
<laughs>
Dinlemedim.
Ne dinledin?
Yazın.
Sen dinledin mi?
Dinlemedim. Ne yazdım?
Birleşim tamamlayın.
Devam ediyorum.
Evet.
Matematik öğretmeni Murat Bey derste tahtaya kümesini yazıp öğrencilere aşağıdaki tanımlamayı yapıyor. A kümesinin üç elemanlı bir alt kümesinin tüm elemanların toplamı hem de tüm elemanlarının çarpımı çift tam sayı oluyorsa bu alt kümeye üçlü çift küme denir. Yani A artı B artı C çift olacak. Bir de A çarpı B çarpı C çift mi olacak? Bunu mu istiyor benden? Doğru mu?
Evet.
Şimdi A çarpı B çarpı C'nin çift olabilmesi için ne olması lazım?
Aralarından bir tane çift olsa yeter.
Tek tek çift ya da başka ihtimal var mı?
Hepsi çift olabilir.
Ha, evet, hepsi çift olabilir. Başka ihtimal var mı? Yok. Çarpım içinde zaten bunlar sağlanıyorsa çarpım her türlü çift olur. Doğru mu?
Evet.
Çünkü sayılardan bir tanesi her türlü çift olmak zorunda. Bize örnek vermiş. bir, iki, üç, altı çarptı altı. Tamam. Murat Bey'in yazdığı A kümesinin alt kümelerinin kaç tanesi üçlü çift kümedir? üç tane çift seçebiliyor muyum? Seçemiyorum. üç tane çiftim yok elimde.
O zaman tek tek çift diye düşünelim.
Aynen. iki tek bir çift seçeceğim. Kaç tane tekim var benim?
Üç tane.
bir, üç, beşim mi var? Bunlardan kaçını seçeceğim?
İki tanesi.
iki tanesini. Kaç farklı şekilde seçebilirim?
Üç farklı.
bir, üç, bir, beş, üç, beş. Doğru mu?
Hı hı.
Evet.
E, çiftlerden kaç tane seçebilirim?
İki.
iki farklı seçimim var. O zaman altı tanesi. Tamam.
Okey.
Var mı sıkıntımız? Devam ediyorum.
Yok.
Evet, buraya geldik. A üç kümesinin en çok iki eleman. Bakın en çok iki elemanlı demek ne demek?
Bir de olabilir, iki de olabilir.
Boş olabilir, bir elemanlı olabilir, iki eleman olabilir. En çok iki demek iki ya da ikiden az demek. Şimdi A üç dediğim zaman en yerine üç mü yazacağım ben?
Hı hı.
Hı hı.
O zaman eksi sekiz x dokuz mu oldu?
Eksi sekiz, dokuz,
Doğru mu?
Evet.
Şimdi burada kaç tane eleman var o zaman?
Sekizden eksi sekiz, sekiz.
on yedi,
Kaç tane eleman var burada?
on altı.
on altı tane değil mi? Farklarının bir eksiği kadardı. Şimdi o zaman boş bir tane. Bir elemanlı on altı tane mi seçebilirim? İki elemanlı on altının ikilisi. Bu şu demek. Şimdilik bunu bilin. on altıdan iki tane geriye doğru açıyorum.
on altı çarpı on beş bölü iki.
Bölü iki yapıyorum. Ne yaptı bu?
Ee, yüz yirmi.
yüz yirmi yaptı. yüz otuz yedi yaptı. Tamam.
Okey.
Anlaşıldı mı? Devam ediyorum. Geçtim. Ali alt küme sayısı ile eleman sayısının toplamını eleman olarak bulunduran kümeyi üst küme olarak isimlendiriliyor. A kümesinin eleman sayısı iki ve alt küme sayısı dört. iki üzeri ikiden dolayı. O zaman neyi istiyor benden? iki üzeri n artı n benim elemanım olacak değil mi?
Doğru mu? B diyeyim buna. Şimdi alt kümelerinden kaç tanesi üst kümedir demiş. Bunun alt kümeleri ne olabilir? Bir elemanlı olabilir. Bir elemanlıysa iki üzeri bir artı birden üçü eleman olarak bulunduracak mı?
Boş olabilir. Evet.
E bir eleman olacak. üç de kesin olacaksa tek elemanlı sadece üç mü?
Hı hı.
iki elemanlı olsa bunu kesinlikle içerecek mi? Yani kaçı içermek zorunda?
Beşi.
altıyı değil mi?
Altı.
E iki eleman olacak. Bir tanesi altı olacak. Geri kalanı kaç farklı eleman seçebilirim burada? beş farklı eleman seçebilir miyim? altı bir, altı iki, altı üç, altı dört, altı beş, altı altı hepsi olabilir. Doğru mu?
Evet.
üç elemanlı olsa iki üzeri üç artı üç elemanı mı olmalı?
On bir.
On bir.
Bu ne yapar? on bir. E on bir üst kümede yok ki alt kümede olsun.
O zaman onu almayalım.
O zaman beş tane burada, bir tane burada. Toplam kaç tane?
Altı.
altı tanesi.
Şeyleri mi denemedik? B'ninkileri mi denemedik?
E zaten B'nin alt kümesi olması gerekiyor ya.
Oo.
Ha, soru mu?
Tamam.
Oh yeah.
Ayşe sen yazıyor musun?
Devam ediyorum.
Kafaya yazıyorum kafaya.
Tamam.
Mesela niye altı eklemedik ki?
Hı?
Altıyı neden eklemedik?
Hangi altıyı?
Hocam teneffüs oldu.
Altıya altı küme dedik ya.
kırk dakika geç girdik ya.
Evet evet.
Altının yanına beş farklı şey yazabiliriz dedik ya.
Öncekinde kırk beş.
Bak buraya yazdığım kümeler şunlar.
Aynen.
altı bir, altı iki.
O küme sayısını mı istiyor bizden?
Evet. Kaç tanesi diyor ya. Tamam.
Tamam.
Devam ediyoruz.
Hocam çıkacak. Çıkacak. Neden?
Kümeler bitince çıkacağız.
Oo, o zaman ikinci derste.
Sabır ya sabır hocam, dalga mı geçiyorsunuz?
Devam ediyoruz.
kırk beş soru.
Kaç?
yirmi yedi dayanamadı
yirmi yedi.
yirmi yedi.
ya.
yirmi yedi.
yirmi yedi.
Aynı şey.
Alt kümelerinin kaç tanesinde A bulunur, B bulunmaz? Gençler bu tip sorularda şunu yapıyorum. A'yı bulunduğu için attım, D'yi de bulunmayacağı için attım. Kaç tane eleman kaldı?
Beş.
iki üzeri beş.
beş. iki üzeri beş, otuz iki tane. Tamam mıyız? Devam ediyorum. Burada ne demiş? Şimdi A B'nin alt kümesiymiş. B'nin dört elemanlı alt kümelerin kaç tanesinde A'nın yalnız bir elemanı bulunur?
sekiz diyor.
Şimdi A'da üç tane eleman var değil mi? Bunlar A, B, C olsun. B'de yedi tane eleman olacak. Bu A, B, C kesin olacak. Geri kalan elemanlara da bir, iki, üç, dört diyelim. yediye tamamlamak için. Böyle isimlendirdik. Şimdi ne istiyor benden? B'nin dört elemanlı alt kümelerin kaç tanesinde A'nın yalnız bir elemanı bulunur? Şimdi bir tanesi ya A ya B ya C olacak. Kaç farklı seçi- şekilde seçebilirim ben bunu?
üç faktöriyel.
üç farklı şekilde seçebilirim değil mi?
beş.
Bir sonrakine tekmeyi yiyeceğim.
Ne ya? Bir şey yapmadı ki.
Şimdi geri kalan kısma da üç tane eleman mı seçmem gerekiyor benim? Onları da bunların arasından mı seçeceğim?
Dört, üç.
Yani bu dört elemandan üçünü seçeceğim. Bu da neye eşit? dörde. Yani bu kısmı da dört farklı şekilde seçebilirim. Totalde on iki kümem bulundu.
Sayfa bitti.
Devam ediyoruz.
Kümeler bitecek diyor. Sayfa değil.
on dokuz soru var. Sonra fonksiyon var. Onları yapmışız zaten.
Devam ediyoruz.
Hocam kümeler bitmez vallahi bitmez.
Diğer ders ne yapacağız?
Zaten anca diğer dersin sonunda bitiririz.
Blok yapacağız diyor yani teneffüs çıkmayacağız diyor. yirmi dakika çıktık diyor.
Öldürürüm seni, kes sesini.
Anla diye söylüyorum.
Evet bakalım buraya kaç farklı N kümesi yazılabilir diyor değil mi? Şimdi bakın. M'de bir, iki, üç, dört var mı?
Hı hı.
N'de o zaman kesinlikle neler olmalı?
bir, iki, üç, dört.
beş, altı ve yedi kesinlikle olmalı mı? Çünkü bu elemanlar birinden birinde olmak zorunda ya. Bunlar kesin olmalı. Bunların yanında şunlar olsa da olur, olmasa da olur. Bunlarla kaç farklı alt küme yazabilirim?
on altı.
O zaman on altı farklı N kümesi yazabilirim. Çünkü bundan sonrasında bu dört eleman olsa da olur, olmasa da olur. Tamam.
Hı hı.
Devam ediyorum. Şimdi burada ne demiş? P bir pozitif tam sayı olmak üzere gerçel sayı kümeleri şeklinde tanımlanmış. A bir. Yazdım yerine biri. Ne oldu bu? sıfır iki mi oldu? B bir. B bir ne oldu? Bu A bir. B bir ne oldu? sıfır dört mü oldu?
Hı hı.
Doğru mu? O zaman B bir A birin üst kümesidir. Doğru mu?
Evet.
İçeriyor çünkü. A iki B iki. A ikiye bakalım. A iki ne? dört üç mü?
Hı hı.
Bu da beş mi?
Hı hı.
B iki ne? bir
Bir de dört. Hayır. dokuz.
dokuz. Şimdi bunların kesişimleri A ikidir demiş. Doğru mu?
Hayır. Bir dakika.
Bunların kesişimleri nedir?
A ikidir.
Şimdi iki kümeyi kesiştiriyorsak şunu yapacağız. Küçüklerden büyük olan, büyüklerden küçük olan. Anlaşıldı mı?
Evet.
Oğlum nasıl yapmak?
Dalga Geçiyorsun. <laughs>
Devam ediyoruz. A üç ile B üç, B üçtür demiş. A üçü bulalım.
Sekiz.
A üç ne olacak? sekize
On altı.
on olacak.
On.
Değil mi?
Evet.
B üç ne olacak? N, P yerine üç yazarsak dört, on altı mı?
Dört.
Doğru mudur?
Hı hı.
A birleşim B'de B üçtür demiş. Doğru. Tamam. Burada şunu özellik olarak yazayım size. Eğer ki A B'nin alt kümesi ise A kesişim B A'dır. A birleşim B B'dir.
Yemin ederim benden değil ya. Açın bakayım.
Hocam Snap'ten falan geliyordur. Başka nereden gelecek?
Adamın gözü özellik.
Ha, ne oldu?
Hocam bekleyin silmesin.
Hakan engellisi yaptı bitiyor galiba TikTok'ta.
Tamam mıyız?
Hı hı.
Devam ediyorum. A birleşim B'nin eleman sayısı kaçtır demiş. Bu ne demek? otuz altıyı bölen pozitif tam sayılar demek değil mi?
Hı hı.
Evet.
Nedir bunlar?
Bir, iki, üç,
bir, iki, üç, dört, altı, dokuz, on
dört, dokuz.
on iki, on sekiz,
iki, on sekiz, yirmi dört, otuz altı mı?
yirmi dört mü?
Yok, yirmi dört yok. Direkt otuz altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. ikinin karesi, üçün karesi, bir arttırdık, üç, bir arttırdık, üç, dokuz. Tamam, doğru. Şimdi A birleşim B'de ortak olanları çıkartalım. dokuz gitti buradan. on iki gitti. Başka giden var mı? Yok. Burada kaç tane eleman vardı? dokuz tane. on, on bir, on iki, on üç, on dört tane mi oldu o zaman? Tamam mıyız?
Evet.
Birleşimde her elemanı bir defa yazacağımız için iki tane olanlardan birer tanesini sildik. Devam ediyorum. Şimdi A kesişim B buysa A'da kesinlikle A B C var. B'de de kesinlikle A B C var değil mi?
Hı hı.
Ekstra ne var ne yok bilmiyoruz ama bunlar kesinlikle var. B'de bir de ne olmalı? D ve E de kesinlikle olmalı, doğru mu? Çünkü B ile C'nin kesişimi de bu. Yani C'de de kesinlikle A, B, C, D ve E olmalı. Devamı olabilir de olmayabilir de. Bu kısmı bilmiyoruz. Mantık anlaşıldı mı?
Evet.
Var mı sıkıntı? Tamam. Bu arada bunun bu sorunun çözümüyle bir alakası yoktu. Size bilgi olarak verdim.
B kesişim A birleşim C'yi. Bunu dağıtacağız buraya. A kesişim B birleşim B kesişim C olarak yazabilirim. A kesişim B'yi vermiş bana. B kesişim C'yi de vermiş. Bunların birleşimi kaç elemanlı? Kaç tane eleman var bu ikisinin birleşiminde?
Üç tane eleman.
beş tane. Doğru mu?
Ha evet, birleştiriyoruz.
Birleşimini alacağız. beş. Peki beş elemanlı bir kümenin öz alt küme sayısı neydi? iki üzeri beş eksi birden otuz bir. Anlaşıldı mı? Var mı sıkıntı?
Hayır.
Hocam zil çaldı galiba.
Tamam. Devam ediyoruz. Burada ne demiş? Betül ile Cenk'in her biri on bir tane rakamdan oluşan telefon numaralarındaki bazı rakamlar aşağıda verilmiştir. Betül'ün telefon numarasındaki rakamlardan oluşan küme, Cenk'in telefon numarasındaki rakamlardan oluşan küme C olmak üzere. Şimdi bakın. Elemanların toplamı hangisidir? Bu B'de olup C'de olmayan demekti değil mi? Şimdi iki tane küme çizdim. Tamam mı? Bu B kümesi olsun, bu C kümesi olsun. Burada kesişimde kaç tane eleman var? bir, iki, üç, dört, beş tane değil mi? Burası beş elemanlı. Bu elemanlar neler? sıfır, iki, dört, beş ve yedi mi? Şimdi B kümesi sekiz elemanlıysa burada kaç tane eleman olmalı?
Üç tane kaldı.
üç tane kaldı. Şimdi buradan bulabilir miyiz onları?
Cümlesine bakın.
bir burada kesim var. Doğru mu?
Evet.
Başka var mı?
Sekiz. Olur mu?
Evet, sekiz. Başka var mı?
Başka ne var?
beş burada var zaten. sıfır da burada var. Başka yok. Dursun şimdilik orası. Ama burada bir eleman daha olması lazım. Şimdi C yedi elemanlıysa burada beş eleman varsa burada iki eleman mı olmalı?
Üç yazarız oraya.
Buraya ne yazacağız?
Üç.
Sadece üç var. Doğru mu? Şimdi B fark C kümesinin elemanlarının toplamı hangileri olabilir demiş. Şimdi B fark C'de bir olacak, sekiz olacak ve bir tane daha eleman olacak dedik değil mi? Bu eleman ne olmayacak? Şunlardan biri olmayacak.
Ne kalıyor ki geriye zaten?
Bilmiyorum ki.
Altı kalıyor.
dokuz artı altı olabilir. on beş. dokuz artı iki, bir, biri kullandık, ikiyi kullandık, üçü kullandık, dört, beş, altı, yedi, sekiz mi olabilir? sekiz de var, dokuz.
Dokuz koyalım oraya.
dokuz koyarsam da on sekiz mi olabilir? Anlaşıldı mı?
Hayır.
Nereye anlamadın sor.
C'nin diğer
İşte C'nin diğer elemanına değer verdik.
Evet.
Kalanlardan. Bak mesela bir, sekiz, sıfır, iki, dört bunların hepsi kullanıldı ya. Geriye ne kaldı? dokuz ve altı kaldı. Bu C'nin diğer elemanı ya altı olabilir ya dokuz olabilir dedik. Tamam.
Seç.
Ronaldo stajyer kurtarıyor.
Anlaşıldı mı?
Evet.
Nereye?
O zaman devam ediyoruz.
Yok istemiyorum.
Hocam niye böyle yapıyorsunuz? Hoşunuza mı gidiyor?
Ne yapıyorum ya?
E, zilimizi ne yaptınız hocam? Teneffüsümüzden alıyorsunuz.
Adam haklı.
on beşteyiz. A ve B yirmi iki elemanlı birer bir evrensel kümenin alt kümesi olmak üzere. Şimdi bu A, bu B mi? Bir tane de evrensel çizdim. Hemen isimlendireyim bunları. A, B, C, D dedim. B'nin değili nedir burada?
B, D, A artı D.
A ve D midir? on ikiymiş. A fark B'nin değili neresi? A fark B burası değil mi? Yalnızca A. B artı C artı D midir bu da? on altı.
Evet.
A birleşim B'nin değili neresidir? A birleşim B burası, bu D. A kesişim B, B zaten. D eşittir üç B'ymiş. Neyi istiyor benden? B fark A, yani C'yi istiyor.
B fark A C'yi istiyor.
Şimdi bunlardan yararlanarak C'yi bulabilir miyiz?
Evet.
Deneyeceğiz.
Şimdi ben bunları toplarsam şu ikisini ne bulurum? A artı B artı C artı D artı D mi bulurum?
A. Evet.
Peki A, B, C, D kaç elemanlıydı bu evrensel?
yirmi iki eleman.
yirmi iki. D'ye ne kaldı?
altı.
altı mı kaldı? E, B de kaçtır o zaman? üçtür. Dur, ikidir. Şimdi B yerine iki, D yerine de altı yazdığımız zaman C'ye kaç kaldı? sekiz.
Hocam birazdan alt kümeli bir
B'yi nasıl bulduk ya?
Hı?
şekilde kusacağım.
D eşittir üç B'ydi ya.
Yeter.
Ha,
D'yi altı bulduk. B iki oldu. Burada yerine yazdık bunları.
tamam.
C'yi bulduk. Hadi verelim herhalde.